Selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki maç kayıtlarımızda yeni güncellemeden önce sonra light ve medium tanklarla oynaması gerektiği gibi oynadığımız ve oynayan arkadaşlarla beraber. Gerçi bu kelime benim için <laughs> geçerli değil. Bir TD'yi light ve medium gibi de oynayabiliyorum. Bazı <laughs> maçlarda arkadaşlarım sağ olsun yorumlara yazmışlar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Neden bu medium tanklarda veya light tanklarda çok fazla önemsemiyorum güncellemeden önce olmasının veya önce olmasını veya sonra olmasını. Medium tankla genel olarak mantalitenin daha fazla önemli olduğuna inanıyorum. Yani nereye geçmeniz gerektiği kısmı ya da haritayı okuma kısmı tankın kendisinden çok daha fazla önemli hale gelebiliyor. Bunun haricinde ne yapmanız gerekiyor? Misal söylüyorum işte Sheridan'da şu anda yaptığım gibi HE delişinin biraz daha kuvvetli olduğu için AMX-50B'yi buradan yan tarafına delebileceğini bilmeniz gerekiyor gibi durumlar oluyor sadece. Maçı çok fazla fark etki ediyor mu? Tabii ki etki ediyor ama dediğim gibi en fazla etki eden şey mantalite. Çünkü siz burada daha çok neyi kullanmanız gerekiyor? Biraz daha görüş açınızı kullanmanız gerekiyor gibi düşünüyorum ben. Yani ilk başta yapmanız gereken şey haritayı okumak, gerekli spotu verebilmek gibi durumlarda sizlere ekstra avantaj sağlayabiliyor light'lar ve medium'lar. Sheridan'da da aynı şekilde bu da yine nerf yiyen tanklarımızdan bir tanesi. Bunlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. Görüş mesafesi bir 15 metre kadar düştü. Eskiden spotlama şampiyonuyken, yani en iyi spotlayan tanklardan bir tanesiyken şu anda bunu BÇT kaptırmış durumda. Yine de oynanıyor mu? Oynanıyor. Herhangi güzel işler çıkartmanızı sağlıyor. Eski maçları dediğim gibi gene bu eski maç diye sizlere belirteceğim özellikle. Şimdi gene kalibresi de yüksek olduğu için böyle gene HE'ye yapıştırmanız önemli. Bakın HE'nin şöyle bir özelliği var. Yani burada ya 200 fazla vurdun ne gerek var eski etmeye diyebilirsiniz ama bunu daha önceki bir videoda daha söyledim. HE'nin şöyle bir özelliği var. Patlayıcı bir mermi olduğu için sizlere ekstra parça hasarı vermenizi de sağlıyor. Bu karşıdaki tankı çok daha zor duruma getirebiliyor. Özellikle paletli alıyorum. AMX-50B kaçabilsin gibisinden ama tamiri olduğu için çok fazla Yetişemeyecek AMX-50 ve kaçamayacak. Ben de kendimi çıkarttım özellikle bana vurur mu diye ama vurmadı. Burada AMX-50B'yi de takım arkadaşımızı garaja gönderdik. STB arkadan dolaşmaya çalışıyor. Hemen onu gördüm ve hızlıca desteğe gitmem lazım oraya. Çünkü DPM olarak benden çok çok daha üstün. Ve zırh olarak da aynı şekilde destek verebilmem lazım tanka. Çünkü ağır tanklarımız ve TD'miz zor durumda. Yine neticesine H'ye atabiliyoruz. <laughs> Önemli olan şey bu. Bu mermi geçiş kontrolü çok fazla önemli abi sizler için. STB bakın akıllı, direkt orada çekeceği tankı seçti. Hemen orada bir silah daha azalttı. Şu anda sıkıntılı 2'ye 2 durumdayız ama ben de can puanımı kullanacağım. Full can puanı ile beraber ikisinden de çıkıp güzel bir atış yedikten sonra, kevgire döndükten sonra <laughs> devam ediyoruz. STB'yi de burada çektim. Şimdi yapılması gereken şey bu. Yapılması gereken şey arkasına geçip sizin light tank ve medium olarak TD'lerinizi güzel avantajlı bir pozisyona sokabilmek düşman tanklarını. Ben burada atış yapamasam, delemesem dahi VZ çok rahat bir şekilde delebileceği için mantalite olarak dediğim şey aslında bu. Çok daha önemli. Bunları yapabilmek önemli. Bir tanklar için karşıdaki tankları etkisiz hale getirebilmek için. Tabi bunun yanında da ekstra yani tankın kendisi misal söylüyorum. Şu anda STB1. Deli dehşet kuvvetli bir tank bence. Meta'nın hem 10 derecelik top eğimiyle beraber hem şu anda DPM'i de var. 5.9 saniyede dolduruyor diye biliyorum şu an full skill'lerle beraber. Bu size ekstra zaten avantaj sağlıyor. Bunun ayrı bir incelemesini de çekeriz, yaparız. Şimdi ismini çok iyi hatırlayamadım. European Account olarak geçiyor ismi. Nick'i ile artık sesleneceğim. Öyle söyleyeyim. T44 ile beraber güzel bir maç, güzel bir hasar çıkartmış. Ama tabii benim yine eleştirel yaklaşımlarım olmayacak değil abi. Bu haritadaki bu çalı evet önemli, güzel ama biraz dışarı çıktığınız zaman veya bu çalıyı kullanmadığınız zaman sıkıntılı bir pozisyona girebiliyorsunuz. Çünkü kamuflaj değerleriniz düşebiliyor. Ki atış yaptıktan sonra da rahat rahat spot yiyorsunuz. Bu atışlara maruz kalabiliyorsunuz. Çok fazla önemsemedi. Yani iyice atışı sarını. Bir de T49'dan ciddi bir atış yiyebilirdi. Burada bir şey söyleyeceğim. Nişancı kipinde çok fazla kalıyorsun abi. Yani bu senin görüş açını biraz düşürebilir. Biraz da ping var galiba oyunda. Nişancı kipinde evet olmak önemli. Net atışlar yapabilmek önemli ama nişancı kipinde bu kadar fazla kalırsan abi haritayı okuma kısmında biraz daha Çok iyi göremeyebilirsin oyunu. Çok iyi seçemeyebilirsin. Burası önemli. Şimdi T-49 net bir şekilde gözüktü. Çalının arkasında da bir kişi daha var. Dikkatli olması lazım. Şimdi T-43 bu tarafa doğru ilerliyor. Sıkıntılı bir pozisyonda soktu kendisini. Ama burada bir an önce T-49'u da çekmek istiyorlar. Muhtemelen onu şu anda T-43 çekecek bir Rem'le beraber. Geliyor mu? Yok. Normal mermisiyle beraber aldım. Daha önce bu etkinlikle beraber verilen CS-52 tankı artık CS-63 de var biliyorsunuz. Yeni hattıyla beraber CS-63'ten önce geldi CS-52. Bu tank alfası ile beraber ön plana çıkan bir tank. Yine mediumlar arasında da diğerleri genelde stabil, normal tanklar. Karşısında da bir T-44 var. T-44 inanılmaz derecede ammo rack yiyebilen bir tank kendisi. Burada kendisini ilk başta eskitmeye devam ediyor. Bakın biraz da dediğim şeyi fark edeceksiniz. T-44 de burada özellikle atmıyor. Neden atmadı bilmiyorum. Ammo rack hasarlandı diye muhtemelen dolduramadı. Şimdi CS-52'yi gördü ama bakın burada KV-4'e de dönüp atış yapabilmenizi sağlıyor. İşte nişancı kipinde çok fazla kalmak bu atışları sizin kaçırmanızı sağlayabiliyor. Ama burada European Account tekrardan fark etti ve hala bakın seziyor arkadan geliyor mu gelmiyor mu gibisinden. Bu yüzden maçın ilk başında biraz o şeyde kaldı. Nişancı kipinde kaldı. Bu da dediğim gibi onun zararı büyük aslında. Evet, bu tankı da çektikten sonra iki tane ağır tank kaldı karşı tarafta. Toplam 4 tane tank var. Karşıda Tiger 2 var ama ikisi de sarmışlar. Bir tane VK 101P ve Tiger 1 tankı bizim KV2'mizi sarmış bir şekilde onu gerçekten yavaş yavaş incitiyorlar. Derken üstünlüğe düşkün olan IS-3 de orada ya alması tabii ki önemli ama bu kadar fazla birazdan B'de tarafında göreceksiniz onu da. Şimdi sarma konusuna geldiğiniz zaman abi. Burada sıkıntılı olan taraf şu. Şimdi siz bu tarafa geçtiğiniz zaman arka tarafta şurada kalmanız lazım abi. Yani bu kadar fazla dönmenin çok fazla bir anlamı <clears throat> bence yok. Çünkü size döndükleri an itibariyle mesela burada Tiger'a da yapılan hareket de doğru. Evet. Yani burada da herhangi bir sıkıntı yok. Karşı tarafınızda yani düşman tankları karşı taraftayken sizin onları arka tarafını çevirebilecek bir pozisyona gelmeniz lazım. Bakın IS-3 mesela şurada hala B tarafını alma uğraşında. Yani atış imkanı da var gerçi ama neyse, demek istediğim şey biraz daha etkin, efektif bir şekilde gelse çok daha avantajlı olur. Şurada yediğim merminden bahsediyorum. Buradaki yediğim mermi çok fazla gerekli değil abi. Yani orada bırak IS-3 ile beraber savaşsınlar. O IS-3'e döndükten sonra sen rahat rahat çık atışını yap. Yani bu kadar erken çıkmana gerek yoktu abi.
Evet, tekrardan geliyor. Remlememeye dikkat. Çok ağır tank. Direkt garaja gönderebilirsin abi. Gene bir atış daha yapacak ama dediğim gibi FV 40 FV101 gerçekten zırhlı bir tank. Palet almaya çalışıyor ama paletleri de gayet kuvvetli ve istediği yere atamadı. Garajı boyladı. 4326'lık bir hasar vurmasına rağmen erken bir şekilde garajı boyladı. Yani çoğunluk olarak evet güzel bir iş yaptın ama birkaç tane nokta var abi. Birincisi nişan, ikincisi de flank atma konusunda. Yani flanklama demek kanatlardan yaklaşma konusu demek. Bunlarda biraz daha dikkatli olman senin için biraz daha avantaj sağlar ama buna rağmen Master maçı gelmiş, güzel bir maç çıkartmış. Eline koluna sağlık. Gerçekten seyir zevki de gayet iyi bir maç olmuş. Tekrardan teşekkürler. Evet, saf deneyim olarak da 1362'lik bir saf deneyimi mevcut. Sırada Serhat arkadaşımızın işte güncellemeden önceki bir video Leopard 1 ile beraber gene mantalitesiyle ön plana çıkan bir maç olacak. Olacak kendisinin maçı. Şimdi Leopard 1'in DPM'i gayet yükseldi. Yani alfası aynı kalmasına rağmen tam şeyine hemen şuradan da bakayım abi, size net bir şekilde şeyler söyleyeyim. Evet, 265 mm'den 270 mm'ye 70 metreye çıkmış görüş mesafesi. Spotlama mesafesi de yükselmiş. 6.52'den 6.23'e düşmüş ki bununla beraber biraz daha bu donanımı açtığınız zaman daha da aşağı gelebiliyor. Şu anda doldurma süresi 5.9 muydu? 5.7 biraz daha aşağı geliyor diye tahmin ediyorum. Tekrardan bakar, olmazsa yazarım yorumlar kısmına, düzeltiriz. Şimdi bu haritada iki tane medium tanksınız. Karşıda da 3 tane medium tank var. Burada gördü biraz daha üstünlük olduğunu, birkaç atış şansı vardı. Denedi kendisi. Sonrasında artık bu tarafa destek verebileceği kısma geldi. Şimdi Shift'in bu kadar arkasını verdikten sonra net bir şekilde gel bana vur diyor artık. Burada da bu atışları yapıyor. Ama riskli olan taraf bu şu taraf. A tarafını net bir şekilde ele geçiren düşman tankları, yani düşman mediumları sizi buradan bu noktadan görebiliyorlar. Sıkıntı yaratabilir. Ama onlar da çok fazla algısı bir açık değil. Bu maçta çok fazla algısı açık olarak oynamamışlar. Burada atış kovalıyor. Atışları kovalamak demek şu demek. Yani düşman bizim takımlarımıza, takım arkadaşlarımıza atışını yaptıktan sonra çıkıyor kendisine atışını yapıyor. Burada reload ayarlıyor yani öyle söyleyebilirim. Evet. 215B'yi de çektikten sonra artık medium'umuz, kalan medium'umuz da BZ-121'de garajı boyladı. Birkaç atış şansı var mı diye sağ tarafa mı bakacak diye düşünüyorum derken yok. Biraz daha darlayabileceği tarafa. Çünkü takım arkadaşlarının olduğu tarafa doğru gidiyor ki önemli bir Öngörü bu çünkü bir an önce bu tarafı destekle beraber çekebilmesi gerekiyor. Paletli bir şekilde güzel aldı. Burada da arkasına dönmesini engelledi ve T11 E4'ü de T110 E4'ü de çekiyor. Şimdi sırada E100 tankı var. Onu da arkadan net bir şekilde flankladıktan sonra rahat rahat artık DPM'ini kullanarak iş yapabilecek. Son 404'lük bir canı kaldı. Bu sırada da diğer medium tanklar da boş durmuyor tabii ki. Bizim tankımızı çekti. Durum 4-5'e geldi. 183 de çok ciddi doldurma süresi bir tank, yüksek bir tank olduğu için sıkıntı. Bir atış 1M güzel bir şekilde bunu da çekti. Sırada E50M var ama bu sırada 183'te mermisini boşa attı ve STB1'in şu anda onu da çekmesine izin verdi diyelim, öyle söyleyeyim. Şimdi artık kafa kafaya gelmekte herhangi bir problem yok. Çünkü hem jump puan olarak üstün hem de DPM olarak üstün olduğu için STB engel teşkil etmeyecektir. İşte burada jump puanını da rahat rahat kullanıp onu da çekiyor ve 5526'lık bir hasarla beraber maçı okudu diyebilirim abi. Aslında medium tarafına biraz daha destek verebilirdi ama medium tarafına destek verse dahi şu anda herhangi bir TD atışı gelmiyor, herhangi bir şey gelmiyor. BZ-121 ne kadar tutabilir o tarafı? Bunu düşünüp ona göre bir an önce medium tarafını bitirip yine mediumlara dönmeyi sağladı. Gerçekten güzel bir iş yaptı diyebiliriz. Serhat arkadaşımızın eline koluna sağlık diyelim. Gene 1749'luk da bir saf deneyim, gerçekten ciddi bir saf deneyim olmuş. Sıradaki maçımız gene güncellemeden önceki Sheridan tankı ile beraber, dediğim gibi sadece görüş mesafesi düştüğü için çok fazla bizi ilgilendirmiyor bu kısım. Sadece o oyunun mantalitesi açısından bizlere güzel şeyler gösterecek. Şimdi madenler haritasında bu tarafa geçmek biraz riskli olabilir. Ama Sheridan tankı varsa, altınızda bu kadar mobilitesi yüksek bir tank varsa, ki karşı tarafta da çok fazla bir medium yok. Siz medium olarak da avantajlısınız. Yani medium ve light olarak ikisini bir bütün olarak sayıyorum. Bu yüzden önemli. Bu tarafa geçebilmek önemli. Niçin önemli biliyor musunuz? Şimdi sizin ağır tanklarınız bu tarafta. O tarafa bakan net bir şekilde o tarafa bakıyorlar. Ve onlara baktığı an itibariyle, kafasını çevirdiği an itibariyle siz de buradan çıkıp onların cezasını kesebiliyorsunuz. Normalde Sheridan daha çok spotuyla ön plana çıkan bir tank. Yani spot yapmasıyla mesela şu gerideki çalıya gidip arkasındaki çalıya gidip aslında medium TD'leri spotlayabilir ama şöyle bir durum var. Bakın 183 gözüküyor. T11 E4 gözüküyor. Yani spotlayabileceği herhangi bir durum söz konusu değil. Bütün tanklar zaten açık diyebiliriz.
Medium tanklar da açık. O yüzden ne yapıyor? Destek hasarı olarak burada yan tarafta çıkanlara cezasını kesmeye alfasıyla beraber, yüksek alfasıyla beraber kesmeye çalışıyor. Ama T57 Heavy'nin bu şekilde çıkması doğru değil. Çünkü burada destek hasarı dediğim şey bu. Yani orada T57 Heavy olmasa sizin burada iş yapabilmeniz mümkün değil. O yüzden siz ağır tanklarla beraber varsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın abi. Şimdi güzel bir heat'e geçip burada da kafasına bir heat kondurup <laughs> maça devam ediyor. Geriye kalan sadece T11E5 tankı var bu tarafta. Diğer tanklarla, ağır tanklarla bu tarafa doğru gitmişler. Ön altına güzel bir atış. Durum 3'e 2. Bu tarafta etkin bir şekilde düşman tanklarını hala görüyoruz. Yake 100'ü sarmış bir şekildeler. Yake 100 de muhtemelen birazdan garaja gidecek. Durum 3'e 3'e kadar gelecek diye tahmin ediyorum. Bu sırada Sheridan tekrardan çıkıp WZ-121'de aldı. Durum 4'e 2 ama dediğim gibi o Yake 100 çok fazla dayanabileceğini sanmıyorum. Tekrardan onunla ilgilenmeyen T57 Heavy'ye çıkıp atışını yaptı. <laughs> Yake 100 de bayağı iyi yaşamış ya. Ben öldü diye tahmin ediyorum. Yok. Ölmüş mü? Evet, ölmüş. Evet. Tekrardan çık, vur, çık, vur. Can puanında daha ilk defa hasar aldı. Bu da can puanınızı koruma konusunun da ne kadar önemli olduğunu gösterebilen bir oyun olmuş. Artık burada herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Yan tarafına geçip net atışını yaptıktan sonra sırada T57 Heavy var. Şu anda 5570'lik bir hasarımız var. Üstüne bir 501 daha koyduğumuz zaman ne kadar yapıyor? 5600, 6071'lik bir hasarla beraber gerçekten güzel bir hasar çıkartmış. Eline sağlık. Hasan Hüseyin arkadaşımızın oynadığı videoda gerçekten öğretici bir video olmuş. Sıradaki videoda biraz daha farklı bir tankla, bir medium tankla karşınızdayız. Çok daha fazla ustalık isteyen, hasar potansiyeli yüksek olan ama bunu kullanabilmek için mermi geçişini çok iyi kullanabilen ve hangi tankın neresinden heat ve hash yediğini özellikle bilmeniz gereken bir tank. Evet, FV4202 Yağız arkadaşımızın bir videosu. Gerçekten güzel bir maç olmuş. Onun da eline sağlık şimdiden. Güncellemeden sonra yani güncel bir videoyla karşımızdayız.
Şimdi bu şekilde buraya net bir şekilde geldikten sonra ilk başta spot yapmayı deniyor. Şuradan bir kafa gösterecek. Bakalım karşıda ne var ne yok derken karşıya bir T62A geldi. T62A ile şu an için takımının desteğine bakıyor. Bakın burada çoğumuzun yapmadığı şey abi. Bütün hepsi ağır tank tarafına doğru gitmiş. Bunu net bir şekilde gören Yağız arkadaşımız da tekrardan geriye doğru çekiliyor. Çünkü burada yapabileceği çok fazla bir iş yok. T62A'nın arkasından bir tane daha tank gelse gerçekten sıkıntı olabilir, yaratabilir. Bu yüzden de önemli bu görüşleri, bu öngörüleri sağlamak. Şimdi HESH mermisinin nasıl kullanılacağını eğer biliyorsanız, arkada da çok fazla desteğin olmadığını gördükten sonra Yaka 100 de var sizin desteğiniz. Hem RAM kabiliyetinizi hem de HESH'inizi rahat rahat kullanarak abi böyle yan tarafından çatır çutur. Gerçi şu anda normal bir mermi attı ama sonradan HESH mermi de kullanmaya devam edecek. Bakın mesela şu palet arasından güzel bir full ile beraber de 550'lik bir hasar verebiliyor. Dolum yeteneğinizi de kullandığınız zaman medium tank da olsa light tank da olsa fark etmez abi. Gerçekten karşıdaki tankta sıkıntı yaratabiliyorsunuz. O HESH mermisiyle beraber en yüksek DPM'e sahip tank oluyor kendisi. Şimdi işin sıkıntı tarafı şu. Ağır tanklar da gelmiş ama gelme konusunda biraz gecikmişler. Yine tekrardan kendisini geriye doğru atıyor. Bu tarafa VZ'nin geldiğini gördü. Bakın dikkat edin. Önemli olan taraf bu. Şimdi bu taraftan bir atış yapabilir miyim diye bakarken bu sırada da düşünüyor. Ne yapabiliriz acaba gibisinden. VZ net bir şekilde artık mouse tarafına döndü. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. VZ'ye bir atış yaptıktan sonra delemiyor. Daha uygun bir pozisyona getirmek için bakın burada yan tarafına sağına soluna geçip çevirmeye çalışıyor. VZ bunun farkında mı değil mi şu anda bilmiyorum. Sıkıntılı olan taraf o. Flank atmaya devam ediyor abi. Çevirmeye devam ediyor. Bakın VZ geliyor. VZ'de algısı açık birisi mi artık bilmiyorum. Yani orada onun fark etti muhtemelen geldi diye tahmin ediyorum ben. Yine burada eşiyle normal mermisiyle beraber yapıştıra yapıştıra devam ediyor. Önemli olan kısım burada bu flankı atmasıydı. Ufacık bir flankla beraber VZ'nin desteğini de aldı. Net bir şekilde mouse'u bir an önce bitirdiler. Çok kısa bir sürede diyebilirim. Şimdi sırada VK7201 var ama burada bodozlama çıkması nedeniyle de tekrardan sıkıntı olabilecek bir pozisyonda. Hemen VZ'de yine desteğe geliyor.
Bu sefer can puanı tekrardan riske edilebilecek bir pozisyonda değil. Flank atması lazım ama dikkatli bir şekilde flank atması lazım. Çünkü buna pişman olabilir. Çok net bir şekilde sıkıntı yaratabilir. A tarafında bir destek bana bir sıkıntı yapabilecek tank var mı derken burada bakın şurası bir hata aslında. Yani burada bir tık daha dikkatli olabilmesi gerekiyordu ki bunu da sektörde. Bu sektirmesi onun maçı almasına neden olacak abi. Bu maçı getirmesine neden olacak. Yine de biraz daha bir tık daha dikkatli olması gerekirdi. VK akıllı bir oyuncu. Yani orada kendisini bir atış yese dahi daha güvenli bir pozisyona almaya çalıştı. Çünkü arka tarafta kalmış olsaydı, yanında kalmış olsaydı hem VZ'den hem de FV4202'den yiyip sıkıntılı bir duruma düşecekti. Baus da aynı duruma düşmedi. Açılmıyor. Burada atış yapmasına herhangi bir sakınca yok. FV4202 sektirebilen bir tank arkadaşlar. Derken de bir atış yemesi de çok enteresan. <laughs> Ama yine VZ'nin desteğini alarak burada 5700'lük bir hasara geldi. Şimdi sırada FV40 TVP tankı var. Çok iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilir miyiz bilmiyorum. Burada yine VZ'nin desteği almasının önemli. TVP de ona kilitlenmiş bir şekilde çıkıyor. Burada da net bir şekilde onu da kafasını FV'ye çevirdiğini gördükten sonra 6221'lik bir hasara kadar gelmiş. Yani ilk başta şurada TVP FV4202'yi alsa bu maçın gelmeme ihtimali yok ama dediğim gibi bunları düşünemediği için düşman tankları ve algısı açık olmadığı zaman bu hasarlar gelebiliyor. Her zaman için iyi hasar yapabilmeniz sadece sizin iyi oyununuza bağlı değil abi. Her zaman için iyi oyun takımınızın kendi düşman takımınızla aşağı yukarı eşdeğer bir olumsuzluk içerisinde. Yani daha biz takım kötüyse düşman tankının daha da kötü olması gerekiyor ki siz bu hasarları yapabilirsiniz. Derken şimdi buradan 215B, pardon 183'ü görüyor. Yine atışını yapıyor. Aslında burada ilk başta YK100'ü çekmesi önemliydi. Ama araya kayayı verip burada YK100'ü çekmese de hemen uzun sürmedi. Yine spotunun geçmesini bekliyor ama riske etmemesi gerekiyor. Dikkatli oynaması gerekiyor. Çıkıp bir atış yedikten sonra sıkıntı olabilir. Şimdi tekrardan ufak bir bakış atacak ama 183 hala orada değil. Bir blind atışta denedi. Şu an 6424'lük bir hasarda 1590'lıkta bir sektirme.
Çok mu fazla konuşuyorum anlamıyorum ki. <laughs> Bazen böyle maç anlatırken yorulduğumu hissediyorum. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bu üçüncü video kaydı. Yani sildim, tekrar yükledim, sildim, tekrar yükledim. Artık bundan sonrasında eğer ne olursa olsun <laughs> burada ne hata yaparsak, ne şey yaparsak da atacağım. Artık kusura bakmayın, bazen dilimiz sürçmüş olabilir. Farklı şeyler de söylemiş olabiliriz. H, Y, H demiş olabiliriz. Yani bunları maç içerisinde anlatırken maçın heyecanıyla beraber ben de aksatabiliyorum. Yani söyleyebiliyorum. Dilimiz sürçebiliyor. Şimdi artık VZ de ta diğer köşeden geliyor. FV aynı şekilde buradan çeviriyor derken şöyle bir 6782'lik bir hasar verdi ama burada da yeterli olamadı. Son 10 saniye kala bunu yaptı. Bu hareket aslında gerekiyordu. Son 10 saniye kadar kalaya kadar bu hareketin yapılması gerekiyordu. VZ çok enteresan bir yerden dolaşması sebebiyle burada da maçın berabere diye kalmasına neden oldu. VZ her şeyi güzel yaptın ama burada çok uzaktan dolaştığın için, muhtemelen saniyeye dikkat etmediği için de bu maçı beraberliğe sürükledi diyebiliriz. Arkadaşlar, Yağız arkadaşım teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Gerçekten güzel, kaliteli bir maç olmuş. Bu haftaki videomuz da bu şekilde. Önümüzdeki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Yine 1718'likli bir saf deneyimle beraber gerçekten güzel bir maçla karşınıza çıktık efendim. Görüşmek üzere.